Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, G, Ü, S, Car, Pençe. Pençe, konuşuyor iyi dinle, geliyor nasihatin kralı. Acımak yok, yok. Affetmek hiç yok. Aman diyene vur bir tekme.
Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Düşmanınıza acımayacaksınız. Pençe acımaz. Düşmanına acırsan kaybedersin. Pençe başka ne yapmaz?
Hareket etmeyen düşmanına tükürmez.
Pençe ne yapmaz?
Kaybetmez!
Aferin.
Fevkalade. Fevkalade. Yek, dü, se, car, pen, şeş vesaire vesaire. Hepinizi buraya topladım ama hepiniz bir tane cenk edemediniz. Yeğenim diye söylemiyorum ama kendisi doğuştan pençedir. Acaba niye? Sen! Oku bakalım yavrucuğum.
Tatlıyım ve yeşilim. Bir ayıya sorsanız dünyanın en güzeliyim.
Armut sizi aptallar. Armut.
Armut tabii. Armut dibine düşer. Dayı pençe olunca yani de pençeliyor. Biz çıkıyoruz. Zor iş biliyorum ama bu sümsüklerin hepsinin iyi birer pençe olması lazım. Bu tipsizler bize lazım, haberin olsun.
Merak etme dayı. Onlarla işim bittiğinde anneleri bile tanıyamayacak.
Fevkalade. Görüşürüz.
Kafese girin. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Burası mankenlik okulu değil. Burası pençe dövüş okulu. Kedi gibi değil, kaplan gibi yürümenizi istiyorum sizden. Hadi sallanma, hadi. Dik duracaksınız. Sert olacaksınız. Kaplan gibi. 1, 2, 3, 4. Tatilde değiliz. Kendinize gelin. İsteyen gider, çocuk gibi deniz topuyla oynar. Ama isteyen kalır, erkek gibi dövüşmeyi öğrenir. Burası dövüş okulu. Burası pençe. Anladınız mı?
Bir tek erkekler dövüşebilir sanki. Bu çocuk kendini ne sanıyor acaba?
Kaplan. Ben sizden birer kaplan gibi olmanızı istiyorum.
Pençelerini korkusuzca rakibine geçiren bir kaplan. Acımasız bir kaplan. Ama siz nesiniz? Beceriksiz, ürkek süt kuzuları. Sizinle işim bittiğinde hepiniz birer pençe olacaksınız. Peki, pençe ne yapar? Her zaman hazır olur. Düşmanın hamlesini o daha karar vermeden bilir. Anladınız mı?
<laughs> Tabii anladınız. Süpürecek.
Hiçbir şey anlamadınız. Ama anlayacaksınız. Arkadaşınız bu hamleyi öngöremediği için hepiniz cezalısınız.
Ne cezası?
Sürpriz. Ama ufak bir ipucu vereyim. İçinde toz, ter ve gözyaşı.